Şimdi geldik anonim fonksiyonlara veya Türkçe isimsiz fonksiyonlar olarak da çevirebiliriz. En son JavaScript'te de bu fonksiyonları gördüm. Bu arada C Sharp'ta da bu tür fonksiyonlar var. Yani tüm programlama dillerinde bu özellik var durumda. Burada Python'da bunlar için lambda kullanıyorsunuz. Lambda ile bir fonksiyon tanımlamadan isimsiz bir fonksiyon yaratabiliyorsunuz. Bu fonksiyon yalnızca bir parametre döndürebiliyor sadece. Ve döndürürken return demeye ihtiyacınız yok. Herhangi argüman sayısı alabiliyor. Örneğin 2, 3, 4 hiç fark etmez. Lambda fonksiyonu direkt çağrılamadığı için bunu bir değişkenin içine atıyorsunuz. Ve tüm fonksiyon içinde yer alan tüm değişkenler yerel değişkenler olmuş oluyor. Yani bunlara dışarıdan erişebilme şansınız yok. Şimdi nasıl tanımlayacağız bu ifadeyi? Bakın burada bir lambda ifadesi var. Bir veya birden fazla argüman alabilir ve bir ifadeyi döndürür. İki nokta üstünden sonra. Tek satırda bir anlamda fonksiyonu tanımlayabiliyorsunuz. Ben bunu topla 6 olarak yapacağım. Şöyle ki isimsiz. Bakın bu bir değişken. Ben buna lambda ile lambda dedim. Ardından ne diyelim? XY mi diyelim? AB diyorduk şu ana kadar sanki. AB diyelim yine. Fark etmez. İki argüman göndereceğim. A artı B'yi döndüreceğim. Ardından şuna bastık ve döndürdük. Şimdi bakın burada bunu nasıl çağıracağım? Topla 6'yı nasıl çağıracağım? Bu sefer de o dert var. Şöyle çağırıyoruz topla 6'yı da. Lambda ile tanımladık. İki parametre. 9 değerini bakın lambda 6 9 değerini bulduk. Bakın şu isimsiz bir fonksiyon. Bunu bir değişkene attık. Değişkeni artık bir fonksiyonmuş gibi kullanabiliyoruz. Ayrıca hiç parametre göndermediniz. Bakın hata alıyorsunuz. İlla ki iki parametreyi göndermek zorundasınız. Evet, lambda fonksiyonları da bu şekilde. Tabi internette birçok örneğini bunun bulabilirsiniz ve bazen lambda fonksiyonları yazılmış ihtiyacınız olan fonksiyonlar da bulabiliyorsunuz. Çok kullanışlı oluyor. Tek satırlık oluyor. Ve dediğim gibi bir değişkenin içine atıp kullanabiliyorsunuz.